Merhaba Murat Tesisat takipçileri. Bu senenin kombi temizleme sezonu açıldı. Şu anda size buranın filtresini gösteriyorum. Gördüğünüz gibi filtre tamamen tıkalı. Petek temiz, petekler pis olduğu için filtreyi tıkamış. Filtre şurada çok az bir gördüğünüz gibi su geçişi var. Hemen şöyle size ışığa da tutayım. İçini görüyor musunuz? Evet. Peteklerin, peteklere su dönüşünü engelleyen en büyük faktörlerden biridir bu. sıfır beş yüz otuz dokuz altı yüz altmış altı kırk iki kırk sekizden petek temizliği için Ankara'nın her yerinden bize ulaşabilirsiniz.